altı Nisan günlerden cumartesi. Her günü, her saati bir gezegen yönetir. Bugünü Satürn yönetiyor. Satürn sorumluluk gezegenidir. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, Venüs Balık burcundan ayrıldı, burcunuza geçiş yaptı. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu burcunuza geçiş yapmış olan Venüs, özellikle Venüs'ün enerjisi bir derece yirmi üç dakika. Bağımsız olmak istiyorum, kimseye bağlanmak istemiyorum modunda bir durum yaşatabilir. Tabii ki bağımsız olmak en doğal hakkınız. Ama ikili ilişkiler, birliktelik, beraberliklerde konuşmalarınıza dikkat edin. Özgür kalmak en doğal hakkınız. Ama bugün ikili ilişkilerde konuşurken dikkatli olmadığınızda kırıcı olabilirsiniz. Sözlerinize lütfen dikkat edin. altı Nisan Boğa. Sevgili boğalar, yükselen boğalar. Bugün gezegenlerin kombinasyonu kendi içsel dünyanıza dönerek nerede, hangi konuda kendinize haksızlık ettiğinizi sorgulamanıza neden olabilir. Tüm bunları sorgularken yaptığınız hataları da keşfetmenize neden olabilir. Kendinize daha çok değer vermeniz gerektiğini keşfedebilir ve fark edebilirsiniz. Özellikle duygularınız, özellikle düşünceleriniz hususunda ve konusunda inanılmaz mutlu olacak, inanılmaz huzurlu olacağınız bir sürece bugün itibariyle adım atıyorsunuz. altı Nisan İkizler. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, düşünceleriniz, hedefleriniz konusunda özellikle benim param, partnerimin parası, benim param, para kazandığım kişilerin parasını sorgulamanıza neden olabilir. Kazancınızı biriktirmeniz, kazancınızı değerlendirmeniz konusunda uzun bir süredir belirlemek isteyip belirleyemediğiniz hedeflerinizi belirlemeniz konusunda berrak bir gün yaşayacaksınız. Askıda kalan, yarım kalan, tamamlayamadığınız her işinizi sonuçlandıracağınız özel bir gündesiniz. altı Nisan Yengeç. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu özellikle aile içi ilişkilerinizde tartışma içerebilecek sözlere dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizi uyarıyor. Hiç kimseye emir söylemlerinde bulunmayın. Yapmak istediklerinizi tek başınıza yapın. Hiç kimseye emir vermeyin, hiç kimseden emir almayın. Kendi içsel dünyanızda dengeli olarak hareket etmeye gün boyunca özen gösterin. altı Nisan Aslan. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu karamsar olmayın diyor, Kararsız kalmayın diyor. İstekleriniz, planlarınız konusunda iş hayatınızdan ilişkilerinizde, isteklerinizden hedeflerinize yeniliklerden kaçının. Parasal konularda bütçe planlaması yapmadan parasal harcamalar yapmayın. altı Nisan Başak. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu özellikle sosyal ilişkilerinizde ve arkadaşlıklarınızda tartışmalardan kaçının. Bulunduğunuz ortamlarda birbiriyle gerilen, tartışan kişilerden uzaklaşın. Kendinize sakin alanlar yaratın, gerilimlerden uzaklaşın. İş ve çalışma ortamınızda dengede kalın ve uyumlu olun. altı Nisan Terazi. Sevgili teraziler, yükselen teraziler. Bugün isteklerinizle bütünleşin. İş ve çalışma ortamınızda yöneticinizle, üstlerinizle ve aslarınızla özellikle iyi ilişkiler içerisinde olmayı planlayın. Size iş öğretmek isteyen kişileri göz ardı etmeyin. Size nasihatte bulunan kişilere kızmayın ve birlikte çalıştığınız aslarınıza karşı da anlayışlı olmaya özen gösterin. Aşk, ikili ilişkiler ve iletişimde ihmalci olmamaya da ayrıca özen gösterin. altı Nisan Akrep. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu. Hayal kurmaktan yana korkmayın. Hayal kurmayan insanın umudu olmaz, umudu olmayanın yarını olmaz. Kurduğunuz hayalleri başkalarına anlatmayın. Anlattığınız kişilere boş hayaller kurmuşsun ya da kuruyorsun dendiklerinde umutsuzluğa düşmeyin. Ama genelde eğer bugün hayal kuruyorsanız kimseye anlatmayın. İş ve çalışma hayatınızda gün boyunca programlı olmaya özen gösterin. altı Nisan Yay. Bugün gün boyunca sevgili yaylar, yükselen yaylar, özgürlüğünüzü engelleyen ve kısıtlayan kişilerden uzak kalın. Bugün mümkün olduğunca sizinle ortaklaşa fikirlerde olmayan kişileri çevrenizden ve etrafınızdan uzak tutun. Düşüncelerinize ve duygularınıza saygı duymayan kişilerden de kendiniz uzaklaşın. Sağlığınıza ve sıhhatinize, beslenmenize de ayrıca özen gösterin. altı Nisan Oğlak. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, bugün gün boyunca sizinle fikir çatışması içerisine giren kişilere direnç göstermeyin. Onların size neyi göstermeye, neyi öğretmeye çalıştığını görmeye bakın. Asla kimseyi eleştirmeyin, kimseyi kınamayın. İş ve çalışma ortamınızda şikayetçi olmayın. Günlük yaşamınızda olabildiğince sakin olmaya özen gösterin. altı Nisan Kova. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu Özellikle sabah on itibariyle Plüto Venüs arasındaki sekstil açı ve gezegen kombinasyonları ile birlikte size zor gelen birçok şeyin boşuna zor geldiğini görmenize etki edecek. Aynı zamanda kariyer hayatınızda zorlandığınız birçok şeyi başarmaktan keyif alacaksınız. Beklenti içerisinde bulunduğunuz konuları ele almaktan da mutlu olacaksınız. altı Nisan Balık, sevgili balıklar, yükselen balıklar, bugün gezegenlerin kombinasyonu, özellikle ayın burcunuzdaki seyriyle birlikte Ay-Mars kombinasyonundan dolayı sabah ve akşam üzeri sürecinde öfke, sinir içerisinde olmamanız gerektiğinin uyarısını yapıyor. İş hayatınızda, günlük yaşamınızda, ailevi konularda hiç olmadığınız kadar anlayışlı ve sakin olmaya özen göstermeyi başardığınızda asla hiçbir konuda pişman olmayacaksınız. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Lütfen bildirimlerin sesini açın.